Asteroitlerin oluşmakta olan güneş sistemimizin yıldız diski içinde parlayan ısıtılmış kaya taneciklerinden oluştuğuna inanılmaktadır. Bu kondeller bir araya gelerek ilk asteroitleri ve gezegenlerin yapı taşlarını oluşturdu. Güneş sistemi evrimleştikten sonra geriye çok sayıda asteroid malzemesi kalmıştır ve bunlar geniş bir yelpazede yer almaktadır. Bunların en büyükleri küçük gezegenler ya da oval bir şekle sahip olacak kadar büyük gezegenlerdir. Bu kategori bir önceki gezegen Plüton'u büyükler listesinden çıkarıp küçükler listesine almıştır. En küçük enkaz kalıntıları genellikle meteoroid olarak adlandırılır. Aslında birkaç küçük gezegen vardır. Bazıları gezegen yörüngesine girmiş ve uydu haline gelmiştir. Mars ve Jüpiter arasındaki geleneksel asteroid kuşağında Ceres adında bir tane vardır. Bu en büyüğü ve ilk tespit edilenidir. Bir asteroide ilk yakın çekimimiz Galileo'nun ana asteroid kuşağı boyunca Jüpiter'e doğru yaptığı uçuş sırasında gerçekleşti. Ortalama çapı 6 kilometrenin biraz üzerinde S tipi bir asteroid olan 951 Gaspara'yı fotoğrafladı. S tipi taşlı bileşim anlamına gelmektedir. Galileo daha sonra 15,5 kilometre genişliğindeki daha büyük 243 Ida'yı fotoğrafladı ve Dazite adında kendi uydusu olduğunu ortaya çıkardı. Asteroidler Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasındaki asteroid kuşağı ile sınırlı değildir. Birçoğu dünyaya çok daha yakın yörüngelerde dolanır ve dünyaya yakın nesneler ya da NEO'lar olarak bilinir.
Radar, dünyaya yakın asteroidleri incelemek için kullandığımız çok güçlü bir araçtır. Asteroid Tutardes milyonlarca kilometre uzaktaydı. Bu şekilde yüzey kayalarını çözebildik ve görebildik.
Şu an dünyada dünyaya yakın cisimlerin düzenli gözlemlerini yapmak için yeterli hassasiyete sahip sadece iki radar tesisi var: Arecibo ve Goldstone.
En güçlü optik teleskoplar bile, hatta Hubble teleskobundan bahsediyorum. Bu asteroidi sadece bir ışık noktası olarak görebiliyorlar. Bu çok uzak ve çok küçük.
Çok detaylı radar görüntüleri elde etmek için olağanüstü bir fırsat sunuyor.
Işık hızında yayılan mikrodalgaları asteroide doğru gönderiyorsunuz ve geri yansıyor. Bu radar yankısı asteroidin yüzey özelliklerini ortaya çıkarıyor. Bize dönüşü hakkında bilgi veriyor ve radara olan uzaklığını çok hassas bir şekilde belirliyor.
Bu asteroidler yer tabanlı radarla görüntülendi. Kendi uydusu olduğu ortaya çıkan Bial 86 ve Ay'ın yaklaşık 3 çeyrek katı mesafeden dünyanın çok yakınından geçen asteroid HQ-124. Bu asteroidin 24. yüzyılda geri dönmesi bekleniyor. Bilim insanları dünyanın yörünge düzleminden geçme ve belki de bir tehdit oluşturma potansiyelleri nedeniyle bu nesnelere çok daha yakından bakıyorlar.
En yaygın asteroid türü, bilinen asteroidlerin yaklaşık %75'ini oluşturan C tipi karbonludur. Deep Space One adlı deneysel NASA sondası 9969 Braille adlı asteroidi incelemek üzere gönderildi ve teknik hatalar nedeniyle kötü görüntüler elde etti. Ancak sonda ikinci yolculuğuna devam ederek ilk kez bir kuyruklu yıldızla 19P Borrelly ile buluştu. Kuyruklu yıldızlar asteroidlerle yakından ilişkilidir. Ancak Güneş sistemimizin soğuk ve karanlık dış sınırlarından gelmektedirler.
Kuyruklu yıldızlar, Güneş sisteminin yaklaşık 4,5 milyar yıl önce oluşmasından bu yana var olan cisimlerdir. Bu nedenle kuyruklu yıldızlara baktığımızda, Güneş sistemimizin geçmişine de bakmış oluruz ve böylece nasıl oluştukları, nasıl evrimleştikleri gibi yorumların ayrıntılarını araştırarak aslında Güneş sistemimizin nasıl oluştuğuna ve nihayetinde dünyanın nasıl oluştuğuna ve neden burada olduğumuza dair fikir ediniriz.
Kuyruklu yıldızlar tarih boyunca kaydedilmiştir. Çünkü Güneş'e yakın olduklarında kolayca gözlemlenirler ve genellikle bir işaret olarak kabul edilirler. Kayda değer kuyruklu yıldızlardan biri Halley kuyruklu yıldızıydı. 1986'da Halley kuyruklu yıldızı bir kez daha geri döndü. Bu sefer gerçek bir uzay sondası donanmasıyla karşılandı. İlk uzay buluşması denemesi Uluslararası Kuyruklu Yıldız Kaşifi ya da ICE tarafından gerçekleştirilmiştir. 21P Giacobini-Zinner kuyruklu yıldızının kuyruğundan geçmiştir, Halley ile buluşma yolunda. Avrupa Uzay Ajansı Giotto'yu, Rus ve Fransızlar Venüs üzerinden Vega 1 ve Vega 2 adlı iki sondayı, Japonya ise Suisei ve Sakigake adlı Japonya'nın ilk derin uzay sondalarını gönderdi. Bu sondaların ölçümleri Giotto'nun kuyruklu yıldızın çekirdeğine ilk planlanandan çok daha yakın bir geçiş yapması için hedeflemeyi iyileştirmeye devam etti. 1994 yılında gökbilimciler ve bilim insanları beklenmedik bir muameleyle karşılaştılar. Shoemaker-Levy kuyruklu yıldızı parçalandı ve Jüpiter'e olağanüstü şiddetli bir şekilde çarptı. Kuyruklu yıldızların daha fazla incelenmesi gerekiyordu. Stardust sondası 5535 Anne Frank, Wild 2 ve ardından Temple 1 kuyruklu yıldızını araştırmak üzere gönderilmiştir. Kuyruklu yıldızın kuyruğundan bir örneği dünyaya geri gönderilmiştir.
Yaptığımız en büyük keşif NASA'nın Stardust görevinden dönen bu kuyruklu yıldız malzemesine bakmaktı. Stardust görevi bir kuyruklu yıldızla buluştu ve çok az miktarda malzeme, kuyruklu yıldız malzemesi ve kuyruklu yıldıza maruz kalmış malzeme getirdi. Temelde buna bakmak için tek bir şansımız vardı ve bu gerçekten tespitimizin sınırlarını zorluyordu. Bu yüzden tekniğimizi optimize etmek için yaklaşık 2 yıl harcadım. Gerçekten prova yaptım. Her şeyi olabildiğince mükemmel hale getirmek için pratik yaptım. Ölçümlerin yapılacağı bir günden önce her şey bir günlük oyuna, büyük bir güne bağlıydı. Ve ayrıca meteoritlerle kuyruklu yıldız materyalleriyle çalışmak ve 4,5 milyar yıllık bir şeyle çalışmak çok az insana nasip oluyor. Ve gerçek ölçümleri yapabileceğimiz birkaç gün bunun için gereken provaları telafi ediyordu.
JAXA Hayabusa'yı 25143 Itokawa asteroidini incelemek ve riskli manevrasıyla yüzeyden bir örnek almak üzere fırlattı. Görevin tamamlanması toplam 7 yıl sürmüş ve numune geri dönüş kapsülü 2010 yılında Avustralya taşrasından alınmıştır. Avrupa Uzay Ajansı tarafından bir yıl önce fırlatılan Rosetta adlı uzay aracı çok iddialıydı. Amacı bir kuyruklu yıldız olan 67P Churyumov-Gerasimenko'ya bir sonda indirmekti. Oraya ulaşmak bile astronavigasyon açısından zorlu bir görevdi.
Bir kuyruklu yıldızla buluşmak istediğinizde uzay aracını hızlandırmanız ve kuyruklu yıldızın güneş etrafındaki hızıyla aynı hıza ulaşmanız gerekir. Sorun sadece mesafe değil, aynı zamanda hızdır. Bir gezegene yakın olduğumuzda kuyruklu yıldız kadar hızlı olmamız için gereken hızı bize verebilecek bir roket yoktur ve uzay aracınızı gerçekten hızlandırmak için gezegenin yerçekimsel çekimini kullanırsınız. Bu çok önemli.
2867 Stens ve 21 Lutetia asteroidlerinin yanından geçti.
Lutetia çok garip bir hedef. Gerçekten çok garip bir asteroid. C sınıfı bir asteroid olabileceğine inanıyoruz. Bu da çok ilkel olduğu anlamına geliyor. Ancak yer tabanlı ve uzay tabanlı gözlemler Lutetia'nın tamamen C sınıfı bir asteroid gibi görünmediğini gösteriyor. Ama gerçekten C sınıfı olabileceği konusunda kafamız karıştı.
Uzay aracı daha sonra birincil hedefi olan 67P kuyruklu yıldızına doğru hareket etti.
Çekirdek.
Uzay aracını planlanan yörüngesinden çıkarıyor ve bu uzay aracından iletilen radyo sinyalinin frekansında bir kayma olarak görülebilir. Ve bu frekans kaymasının boyutu kuyruklu yıldız çekirdeğinin kütlesinin bir ölçüsüdür. Bu şekilde burada çekirdekleri açık ve net bir şekilde tartabiliyoruz.
Kuyruklu yıldızın üstünde buz yok. Esasen organik malzemeden oluştuğunu düşündüğümüz bir mantoyla kaplı ve bu yüzden çok karanlık. Bu malzeme keşfetmek ve analiz etmek istediğimiz şeylerden biri.
Bu organik maddeler dünyadaki yaşamın sırrını barındırıyor olabilir.
Her şey karbon kimyası ile ilgili. Peki kuyruklu yıldızlar dünyaya ne kadar getirdi? Yani sadece doğru elementler, doğru yapı taşları mıydı yoksa bu kuyruklu yıldızlar geldiğinde içinde daha fazla bilgi var mıydı?
ESA bu soruları yanıtlamak için insanlığın şimdiye kadar üstlendiği en cesur görevlerden birine girişti. Bu da kuyruklu yıldızın yüzeyine bir sonda indirmekti. Bir kuyruklu yıldıza iniş yapmak, insan türü tarafından şimdiye kadar yapılmış en zor şeylerden biridir.
Bu kuyruklu yıldız neredeyse binde bir model. Yani gerçeği 1000 kat daha büyük. İniş noktası yaklaşık olarak burada olduğundan bulabildiğimiz en düz parça olan iniş aracını teslim etmeyi hedefliyoruz. Temel olarak malzemelerin sunulduğu içeriklerin neler olduğu ve misyonun amaçlarından birine geri dönersek, elimizde bulunan malzemelerin ne kadar karmaşık olduğunun farkındayız.
İniş derken, kuyruklu yıldızın üzerinde çok çok yavaş uçmak ve ardından iniş aracını nazikçe itmek demek istiyoruz. Bu aya roketlerle gelip iniş yapmak gibi düşündüğünüz bir iniş değil. Burada sorun tam tersi. Kuyruklu yıldıza gerçekten hafifçe dokunmanız gerekiyor. Ama ilgili
Eğer anlamlı veriler elde edersem ve eğer iniş yolunda giderse bir örnek alırız ve her şey sorunsuz bir şekilde ilerlerse bu gerçekten de muhteşem olur. Ancak bunun için şansa ihtiyacımız var ve şans bizim yanımızda.
İşte yüzeyde oturuyoruz. Philly bizimle konuşuyor. Daha da fazla veri gelecek. O verilen görevi yaptı ve artık kuyruklu yıldızdayız.
Bilim şimdi başladı. Kuyruklu yıldızın ne olduğunu düşündüğümüzü, nereden başladığını anlamamızı sağlayan ilk sonuçlara sahibiz. Şimdi yılın geri kalanında kuyruklu yıldızın nasıl geliştiğini izleyeceğiz. Kuyruklu yıldızın nasıl çalıştığını ortaya çıkaracağız. Gaz ve tozun yüzeyden itibaren nerede hızlanmaya başladığına ve komanın doğuşunun nasıl gerçekleştiğine, yani komanın daha yüksek irtifaya çıktıkça nasıl geliştiğine bakıyoruz. Bu bölge şimdiye kadar sadece teorik olarak sınırlandırılmış ve modellenmiş. Bunlar bu alanda veya bu bölgede alınan ilk ölçümler olacak. Bu bizim için gerçekten önemli.
Sonunda Küçük Pop kapandı.
Philadelphia'nın yeniden aktif hale gelmesi pek olası değil ancak imkansız da değil. Çünkü Philadelphia hibernasyon için tasarlandı. Kapanmak ve kendini yeniden aktif hale getirmek için tasarlandı. Tabii elbette bunun birkaç gün veya birkaç hafta sürmesini bekliyorduk. Birkaç ay değil ama bunu göreceğiz. Belki de şanslıyız. Ünite bu aylar boyunca hayatta kaldı ve Haziran-Temmuz aylarında aktif hale gelecek.
Bilim insanları asteroidleri incelerken bir tanesinin kuyruklu yıldızların kuyruğuna benzediğini görünce şaşırdılar. Dikkatli bir incelemeden sonra bilim insanları iki asteroidin çarpışmasının sonuçlarını gözlemlediklerini fark etti. 596 Sheila küçük bir asteroid tarafından yüksek hızla çarpılmıştı. Çarpma 100 kilotonluk bir nükleer bomba gücündeydi. Japon Uzay Ajansı JAXA kısa bir süre önce ilkine göre pek çok iyileştirme içeren ikinci bir Hayabusa sondası fırlattı. Hedefi C tipi bir asteroid olan 1999 CU3. 3 yıl içinde hedefine ulaşması, örnekler toplaması ve 2020 yılına kadar dünyaya dönmesi bekleniyor. NASA daha çok Ben O olarak bilinen 1999 RQ-36 asteroidine OSIRIS-REx numune geri dönüş görevini duyurdu. Sondanın yakın gelecekte fırlatılması ve 2 yıllık bir yolculuğunun ardından yörüngeye girerek 2 kilogram malzeme almak üzere inmeden önce yüzeyin haritasını çıkarması bekleniyor. Sonda örneğinin 2023 yılında geri dönmesi beklenmektedir.
Asteroitleri incelemek için pratik bir neden de vardır. 2013 yılında yaklaşık 9100 ton kütleli bir asteroid, Rusya'nın Çelyabinsk kenti üzerindeki 20 Hiroşima bombası gücüyle patlayarak 1500 kişinin yaralanmasına ve 7000 binanın hasar görmesine neden olmuştur. Dinozorların da tanıklık ettiği gibi bu dünyaya ilk asteroid çarpması değildir ve muhtemelen sonuncusu da olmayacaktır. Birleşmiş Milletler aracılığıyla ESA ve diğer büyük uzay ajansları bir koruma programı oluşturmuştur.
NEOWISE verileri çok önemli iki bulgu ortaya koymuştur. İlk olarak 1 kilometreden daha büyük olan dünyaya yakın asteroidlerin %93'ünü bulduğumuzu tespit ettik. Ayrıca 100 metreden daha büyük olan dünyaya yakın asteroidlerin ise düşündüğümüzden biraz daha az olduğunu söyleyebildik. Ancak daha az demek hiç demek değildir. 100 metreden daha büyük yaklaşık 15.000 asteroidin bulunduğu tahmin edilmektedir.
Bu danışma grubu gerektiğinde müdahale misyonları da planlıyor.
Bir asteroidi saptırmanın üstesinden iki farklı teknolojiyle gelebileceğimizi düşünüyoruz. Bunlardan biri kinetik çarpma olarak adlandırdığımız asteroide çarpıp onu yoldan itmek. İkincisi ise ağır bir uzay aracını alıp uzay aracının kütlesini kullanarak asteroidi çekip uzaklaştıran bir yerçekimi çekici olarak kullanmak.
Dünyaya yakın bir bölgede küçük bir asteroidi yakalayıp Ay yörüngesine sürüklemek için planlama aşamasında olan bir proje var.
Orada bir Orion kapsülündeki astronotlar tarafından karşılanabilir ve asteroidi ilk elden inceleyip kapsamlı örnekler alarak dünyaya geri döndürebilirler. Ne kadar çok şey bilirsek, Güneş sistemindeki yerimizi korumak için o kadar iyi hazırlanmış oluruz.